Selamlar herkese, Bilal Akbaş yine video atıyor size. Yeah. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün efsane akşamüstü yine canlı yayındayız. Uzun süredir video gelmiyordu. Kanalımıza abone değilseniz bir abone olun arkadaşlar. Ben özlediyseniz de abi özledik nerelerdesin diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olalım, bir like atalım ve yorum da yazalım arkadaşlar. Tahminime göre cuma gününden beri video gelmiyor. Toplam 3 gündür video gelmiyor zaten. Normal cumartesi pazar boğazımı dinlendiriyordum. Bu video arkadaşlar çektiğim gün pazar. Yani pazartesi akşamüstü, şu an attığım akşamüstü saat canlı. Saat tam 9'da canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hakkındaki bölüme zaten toplu kısmına da yazıyorum. Kanalları bölümdeki arkadaşlarımıza videoyu takip edersek sevinirim. Bu video arkadaşlar sağlam bir like atarsanız çok çok memnunum. Arkadaşlar bugün bak bir şeyden bahsetmek istiyorum öncelikle. Oyuna mesela yeni bir arkadaşımız başladı. Abi diyor mesela çok diyen oluyor. Ben o oyuna mesela geldim başladım, ne yapabilirim? Zengin ve fakir olarak ben şimdi bugün size anlatacağım bunu. Fakir olarak mesela arkadaşlar ne yapabiliriz? Herkes maden, maden yap diyor. Maden, maden yap diyor. Ya maden? İlahi madende para yok ki. Hemen gösteriyoruz taktiğimizi arkadaşlar. Cam. Felaket bir para arkadaşlar. Yani üşengeç değilseniz bir tane demir tahta var mı? Biz tek tahta alak. Kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle oynaya başladınız. Paranız var. Kırın bunu. Kırın bunu şöyle. Bunlar için de bahsediyorum. Abi arkadaşlar maden önemli bakın. Ben madenden de kasıyorum. Aslında arkadaşlar her şeyde para var. Arkadaşlar şöyle bir tane kürek yapalım. Ama çok iyi para var. Ben her zaman diyorum kumda her zaman en iyi şekilde para var. Hangi dünya? Benim Flador'da bir tane claim'im vardı. Orada bir tane CL olacak. Şeyi yer olacak. Şöyle yapmıştım ben. Aynen. Hani burada arkadaşlar şöyle eşyalarım falan. Ve yakın zamanda çok güzel bir tane şeyden de bahsedeceğim. Aa, bir de abi ne oldu o farm? O farmı birazdan hala çalışmıyor. 3-4 gün oldu belki bir göster, video yetiştiğinde gösteririm arkadaşlar. Ben bir kıralım. Aynen çöldeymişiz. Şunu alalım. Ve gitti. Arkadaşlar mesela toplayın yani bak. Üşengeçteyseniz toplayın böyle. Toplayalım mesela biraz.
Ve arkadaşlar daha çok Bedwars videoları istiyorsanız da kanalımıza destek olun. Bedwars istiyorsak arkadaşlar açıklama kısmı. Abi Bedwars. Abi şu videoyu çekebilirsin. Arkadaşlar klan tanıtımı da yapıyorum. Ekip tanıtımı da yapıyorum mesela. Film satacaksanız gelin kanalıma. Zaten sunucumuzda Titanium ticaret yeri de var. Abi mesela ben şurayı satmak istiyorum. Gelir oranın reklamını yaparız. Parası tabii ki. Spawner'lı olan yerimiz arkadaşlar 500-600K'dan başlıyor. Spawner'sız yerde arkadaşlar 150K'da 200 arası başlıyor. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şöyle iki tek, tabii ki daha çok toplamanız gerekiyor. Şu elindeki kürek bitene kadar ben bir toplayayım, sonra hızlıca devam ederiz. Evet arkadaşlar devam edelim. Hemen bak bu bir taktiğimizi unutmayın. Arkadaşlar şimdi biz bunları böyle yaptık. Abi şimdi biz bunu böyle yaptık da kar yapamıyoruz. Ne diyeceksiniz şimdi? Hemen onun taktiğini gösteriyorum arkadaşlar. Tarafa var. Arkadaşlar şimdi ne yapacağımızı hemen gösteriyorum. Hemen bir tane kılıcım alalım. Şimdi gelip biraz squid avlayacağız. Bakalım. Ne kadar lazım olacak. Şunun. Ben birazcık squid arayayım arkadaşlar. Yani mürekkep balığı İngilizce yok da squid. Onu da farmını isteyen çok. Adam akıllı yapan yok. Ben uğraşsam güzel bir video çıkartırım. Herkes bunu, herkes çok kişi biliyor aramızda zaten. Bunu kimse yapmaya adam akıllı. Benim farmla az çok aranda bilgim olduğu için deneyeceğim. Eğer ufak bir araştırma yaparım. Benim şu anda Minecraft Launcher hesabım bozuk. Çalışmıyor. Yok, hala bulamadım. Falan olsunlar. Ben biraz bekleyeyim. Arkadaşlar devam edelim. Ya ben yarım saattir squid arıyorum. Bulamadım. Ben de bir tane buldum. O da bir tane çıktı. Yani o da ölmüş olarak bir tane buldum. Bir tane CL falan bu oldu varmış. Çıkmıyor yani. Allah dedim. Oyun bozuk dedim. Yapacağım ben de bir tane squid farmı çalışması. Şimdi elimde bir 49 CL var. Ocağını bitireyim. Para kıralım ondan sonra. Hani yok arkadaşlar. Yok. Ama sıkıntı var. Hani var yani. Arkadaşlar.
Ve bir bakalım sandıklarda var mı? Yoksa da şey gideriz. Gel. Oyun. Oyun. Galiba yumurta pişiriyorlar yine. Good. O zaman biz de maviden yaparız. Bizim camlar nerede? 18 16 yazalım. Yetmeyecek. Onu da yapalım. Bunu bu biraz yavaş satılır. Tam 4 tane mavi cam yaptık. Spam yazalım. Satalım. Ondan sonra hemen ikinci taktiğimize geçeceğiz. Sonra üçüncü taktik de var işte. Üçüncü taktik arkadaşlar hala simyacı diyeyim. İkinci taktik simyacı. O da fena bir para var. Üçüncü de maden. Gidin bir maden yapın arkadaşlar. Dördüncü de elma toplamak arkadaşlar. Bu oyuna yeni başlayan arkadaşlarım için elmada iyi bir para var arkadaşlar. Bakalım bakalım. Biz dekorasyonda mavi boyanın fiyatı 1K. K'ymış. 32.5. Büyük çar. Nereye gitti? Değil 32. Tak. 156 tane cam gitti arkadaşlar. Şimdi hemen 3. hemen 5. 4. Ben artık unuttum kaç defa. Ender Pearl'de de gibi var. Tanesi 3K 4. Ne? Arkadaşlar devam edelim. Birazcık da tabii ki elma arkadaşlar. Ben şuradan bayağı bir elma toplayayım. Arkadaşlar yalnız yalan malan yok. Altın bayağı çıkıyor. Diğer dünyada falan. Altına toplayıp bunları biriktirip işte elma yapıp çok iyi para kasabilirsiniz. Şimdi burada bir ağaç yok ya. Hem arkadaşlar ağacını satarsınız. Meyvesini satarsınız. Sebzesini satarsınız arkadaşlar.
Hemen bir top. Evet, tüm ağaçları topladık. 3 tane. Birazcık bekleyelim. Hatta 4. Damar ağaca orman. Batı. Bu da güzel taktik. Yani bu ilk başlayan arkadaşlar. CL'de bir bakayım ben. Patlamadı. <coughs> Arkadaşlar böyle CLR yaratmasın. Aa. Adam galiba çinme yeri yapmış kendine. Arkadaşlar devam edelim. Ben elmanın yerini unutmuşum. Ben de buradan gelip fiyata bakıyorum. 400 var. 25 tanesi 10K mı ne? Yani K mesela. 3 tanesi. Yani burada iyi bir para. Elmanın ben eşit olarak satmayı tercih ediyorum. Hatta benim elime de 16 tane var her zaman. Altın altın. İşte yapıp satıyorum. 5K 26K. Neyse. Bu oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız için böyle bir taktik verdim. Sonraki taktiklerde efsane bir taktikle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dahakine zenginler için bir taktik veriyorum. Haydi hoşçakalın ve bay bay.